Vay, frenaj sağlam pala.
Ay sana. Biraz daha kalkmıyordu, tam üstündeydim böyle.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyleyecek.
Hadi.
Beyza.
Ağızlı sigarayla <laughs> kayak yapan Türk.
Abi abi. Şut ne olacak? Ağzı sigara işte.
İyi seni.
Aynen öyle.
Bir hoca yok muydu bize?
Sen anca bu kadar entel olursun.
Bir hoca.
Boşta hocalara bakma yok da. Şimdi Mehmet'im.
Hani
Kaan şöyle kayalım biz çömez sigara ağızda. <laughs>
Demiyor ki buradan aşağı.
Demiyorlar değil mi?
Demiyorlar ki.
Evet. Al bak.
Ben buradan aşağı gidersem.
Tamam abi. Sen hep T L'sini çiziyorsun değil mi?
Ya yanımda ben dalga geçiyorum tabii ki.
Kavisleri göstersene.
Ya şu kavisleri göster, ben böyle gidemem.
Dümdüz gidemezler vallahi. Bu tarafa yapınca bu tarafa gidiyor.
Ben bu tarafa yapıyorum.
Bak bak arkadaşlar.
O durma, onu bir tek biliyoruz.
Taktik bu mu?
Bırak elini. İşte bırak elindeki. Bunu kafana tak. Güneşin varken böyle yaparsan bak bak en kötüsü bak.
Çocuk bile benden güzel kayıyor.
Bak bak en kötüsü böyle yaparsan sağa dönersin. Bak ama kork bir de Mehmet.
Heh.
Böyle, böyle duracaksın abi. Böyle durursan ağırlık. Şöyle duracaksın abi.
Böyle mi?
Ayakta buraya yaslan. Şöyle.
Dizler kırık mı?
Bizler şuraya yaslayacaksın abi ya.
Dizleri yastlıyorsun ayakkabının önüne.
Ha bak şimdi böyle şeyleri siz söylemeniz lazım.
Korkma. Abi şöyle bak.
Söylemeniz, söylemeniz lazım. Söyleme abi. Sonra kayamıyorsun.
Bak. Böyle.
Kaan hocam.
Bak.
<laughs>
<laughs> Ya ki.
Allah yardımcı olsun.
Bak, sağ olasın beni durdurduğun için.
Allah yardımcı olsun.
Ben şimdi dostum, ben şöyle vereceğim.
Ben geri geri kayıyorum.
Dönerken
Ben geri
Sen
çekeceğim dedim sana.
geri kayacağım.
çek beni.
He?
Geri geri kayacağım.
Kayma.
Bu işi ben ya şimdi öğreneceğim.
Mehmet. İyi dinlersen sen zeki bir adamsın abi.
Tamam.
Bak birinci kural abi. Şu ayakların önünde olacak abi.
Öne yaslayacağım.
Ve korkmayacaksın. Düşersin sen değil.
Tamam.
Öyle acele etme.
Ben düşmekten korkmuyorum ya.
Bunda kırık olmaz zaten değil mi?
Olmaz. Dönerken bak. Bak bak. Şu ayak içeri.
Heh.
Şöyle yapacaksın, sağa dönersin. Bu en basiti. Şöyle yaparsan.
Bildiğimiz dönme değil mi? Şöyle dönme, böyle dönme.
Aynen öyle. Aynen bak.
Bir iki tane göstersene.
Tabii onun koordinasyonunu sağlaması lazım ya. Aa vallahi döndü.
Bak şimdi bir de diğer tarafa dönecek bak şimdi. Oo, <laughs> çekiyorum ha, bunların hepsini çekiyorum.
Ben de çok hafif bir döndüm ama şimdi.
<laughs> Kendini öne doğru ver, öne doğru. <laughs> Kazayla gidiyor vallahi. <laughs> Bravo.